Merhabalar sevgili seyirciler. TR2 TV ekranlarından, Ankara stüdyolarından, Sporun Panoraması programından tekrar bir kez daha merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyorum. Biraz mektup başlığı gibi oldu ama yine de olsun. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Sayın Üstadım.
Harıl harıl çalışıyorsunuz dosyalar üzerinde.
<laughs> Evet,
Bugün yine yoğun bir gündemdeyiz.
evet çok yoğun gündemimiz.
Ama tabii evet, güzel haberlerle önce başlayalım.
İnşallah yetiştiririz.
Daha sonra tabii acı haberlerimiz ve güzel haberlerimiz var.
Evet.
Hem acı var hem güzel haberlerimiz var. Gurur duyduğumuz haberlerimiz var.
Hı hı. Evet.
İlk önce kendi gurur duyduğumuz bir haberden bahsedeyim. Büyük Türkiye Gazetesi, hemen ekranda görüyorsunuz. Büyük Türkiye Gazetesi inşallah Cuma günü itibariyle yayında.
Hı hı.
İnternet yayınımız Cuma günü başlayacak. Yine Cuma gün önümüzdeki hafta Cuma günde basılı yayına geçeceğiz.
Hı hı.
Ama bu Cuma internet yayınıyla başlamış oluruz. İşte logomuzu karşıda görüyorsunuz. BTG diye Büyük Türkiye Gazetesi. Böyle bir başlık yaptık. İnşallah Büyük Türkiye, büyüyen Türkiye'yi temsil etmek istiyoruz gazetemizde. Ve TR2 TV'mizin logosu da değişti. Onu da görüyorsunuz. İnşallah beğenmişsinizdir sevgili seyirciler. Nasıl, siz beğendiniz mi?
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Evet, beğendim.
Logomuzu beğendiniz mi? Yeni bir logomuz, evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Beğendim. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Evet. Şimdi tabii Erhan Bey artık gazetemizde de günlük sizlere spordan bahsedecek. Her gün günlük olan olaylardan, spordan her gün gazetemizde köşesinde okumuş olacaksınız sevgili seyirciler.
Evet, spor günlük olayları.
Bugün birkaç tane gurur duyduğumuz olay var.
Hı hı.
Onlardan evet ilki gazetemizin yayın hayatına Cuma günü itibariyle başlaması olacaktı.
Evet. Evet. Hayırlı uğurlu olsun temennilerimi, başarı dileklerimi gönderiyorum.
Evet, inşallah.
Tüm başta zat halleriniz ve gazete basın yayın yönetimleri ve tüm yönetim kadrosu çalışan emektarlarına olmak üzere okuyucularımıza da iyi okumalar diliyorum, temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii ben buradan bir önemli bir konuya değinmek istiyorum. Bizim İhlas Holding'le ya da Türkiye Gazetesi'yle hiçbir bağımız, alakamız yok. Kendileri uzun yıllardır bu millete hizmet veren çok büyük bir gazete, çok büyük bir camia. Bir kere kesin kes bunu tabii söylemek, çok büyük bir camia, çok büyük bir gazete ve büyük bir camia.
Evet.
Bizim onlarla alakamız yok. Biz Büyük Türkiye Gazetesi'yiz, onlar Türkiye Gazetesi, değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Bir kere bunda hemfikir olalım.
Farklı.
Yani bazı okuyucularımız işte onlarla alakanız var mı falan diye soranlar oldu. Asla alakamız yok. İnşallah bizler de onlar kadar büyürüz diyorum. Tabii İhlas Holding kocaman bir holdingtir.
İnşallah, inşallah.
Asla kimseyi küçümsememek lazım. Çok kocaman bir holding ve yıllardır TGRT televizyonuyla olsun, değil mi?
Neden olmasın tabii ki.
Ve evet, Türkiye Gazetesi'yle yıllardır sizlere hizmet vermekte. O yüzden bizim onlarla alakamız yok. İnşallah biz de onlar gibi büyürüz diye düşünüyorum.
Evet, ikinci gururumuz bugün Azerbaycan'da bir kutlama vardı değerli üstadım.
Hı. Evet üstadım.
Sayın Cumhurbaşkanımız oradaydı. Yine Bolu Komando takımı, Komando Birliği oradaydı.
Evet.
Azerbaycan'ın zaferini kutladılar. Sayın Cumhurbaşkanı orada işte Türk şehitleri ve bütün şehitlikleri gezdi, çelenkler bıraktı. Yine çok güzel bir konuşma yaptı. Bundan sonra dünya bizden korksun dedi bir nevi.
Evet.
Biz çünkü artık iki devlet bir millet değil, inşallah tek devlet tek millet olacağız gibi de böyle bir aslında mesaj demeyeyim ama ben öyle algıladım. Herkes de böyle algıladı. Artık buna doğru inşallah gidiyoruz diyorum ben.
Evet.
Gurur verici bir olaydı. Bizim SİHA'larımız orada gezdi.
Evet.
SİHA'ları gezdirdiler, gösteri yaptı SİHA'lar.
Hı.
Ve komando birliğimizde orada bir güzel bir yürüyüş yaptı marşlar içinde. Çok da güzeldi ve gurur duydum. Tüylerimiz diken diken olmaması mümkün değil.
Evet.
Yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın Sayın Aliyev'in güzel bir konuşması var Türkiye ve Türkler hakkında. Tabii gönlümüz istiyor ki artık dedik ya artık kesinlikle iki devlet bir millet olmasın. Tek devlet tek millet olalım. Çünkü biz zaten aynı kandan, aynı candan gelen insanlarız ve aynı davaya gidiyoruz.
Evet.
Hepimizin düşüncesi aynı. Büyük Türkiye, Büyük Türk milleti.
Şu anda günümüz Rusya'sında 120 milyon Türk yaşıyor.
Evet.
Bu Türkiye nüfusu 83 milyon olarak değerlendirildiğinde son sayımlara ve tespitlere göre 1,5 katı daha fazla Türk yaşıyor Türkiye nüfusunun.
Düşünebiliyor musunuz? 120 milyon daha olmuş olsa 200 milyonluk koskoca bir devletiz yine.
Evet.
Niye olmasın?
Evet, evet.
İnşallah da gündem ona doğru gidiyor diye diyorum ben. Bu da bizim bugünkü gurur meselemizden bir tanesi. Bu arada sevgili seyirciler biraz yayınımıza geç başladık. Hepinizden özür diliyorum. Teknik hatadan demeyelim aslında. Teknikte sıkıntımız yoktu. Biz biraz geç kaldık. İşte hazırlanmamız biraz geç sürdü. Bu da artık bizi mazur görürsünüz diye düşünüyorum.
Hı hı. Bir 6 dakikalık gecikme oldu.
Evet, tekrar özür diliyoruz. Evet.
Evet, program yayın başlamasında.
Evet üstadım, şimdi tekrar yine gurur duyduğumuz bir meseleyle de devam edelim. Bir haberle devam edelim. Fatih Terim, ben Fenerbahçeliyim bunu söylüyorum ama kim hangi takım olursa olsun dışarıdan bir teklif geldiğinde ben çok gurur duyuyorum. Bu kim oldu?
Kesinlikle aynı şeyleri düşünüyorum ben de.
Türk, evet. Türkiye yapılan bir.
Bu Türk'ün gururu, göğsünü kabartan bir durum.
Evet. Tabii.
Fatih Terim Hoca bugün atmış olduğu başarılardaki imzasıyla kendini, rüştünü kanıtlamış. Galatasaray'da 3-4 dönem görev yapmış. 3-4 dönem milli takımda görev yapmış. Milan ve Fiorentina'yı çalıştırmış. Ünlü İtalyan devleri takımları. Oralarda bir macerası, serüveni olmuş. Ayrıca Göztepe ve Ankara Gücü takımlarını çalıştırdı. Galatasaray'ın 8-0'lık o 93 yılındaki maçında Ankara Gücü Teknik Direktörü Fatih Terim'di.
Evet.
Ankara Gücü'nün başındaydı o zaman.
Ve şu anda da yine Sayın Fatih Terim'e, Fatih Hoca'ya Azerbaycan, evet pardon özür dilerim, Bosna Hersek milli takımın başına gelmesi için bir teklifte bulunuldu.
Başarılar diliyoruz. Evet evet, şimdi bu o da var, evet.
Bu da güzel bir teklif değil mi? Yani insan gurur duyuyor ne olursa olsun. Her ne kadar Bosna Hersek de bir Türk, bize bana göre Türk milleti olsa da, Türk kökenli yerde olsa ne olursa olsun Dışarıdan bir teklifin gelmesi gurur duyuyor.
Hı hı. Güzel ve onur verici bir şey.
Evet, onu verecek.
Şöyle teklif yapılmış. Bosna Hersek Futbol Federasyonu tarafından Sarajevo'da, yani Bosna Hersek'in başkentinde olmanız gerekmiyor.
Evet.
Milli maçlarda, milli takımın bu organizasyonlarında başında olmanız yeterlidir. Galatasaray'ı yine çalıştırabilirsiniz. Galatasaray'ı sevdiğinizi biliyoruz. Bırakın da demiyoruz. Öyle bir teklifimiz de yok. Ama bizim teklifimize de hayır demeyin diye.
Ne kadar güzel bakın.
Evet, çok güzel.
O kadar güveniyorlar ki gelip çalıştırmayın.
Evet.
Sadece direktiflerinizle, tek ya işte buradaki <clears throat> yardımcı antrenörlere vereceğiniz tek direktiflerle takım çalışsın ama siz sadece maçlarda başında durun.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu da çok güzel bir olay.
Çok güzel bir şey. Fatih Terim Hocam bildiğiniz üzere Türkiye Futbol Direktörü idi.
Evet.
Galatasaray'daki görevinden evvel. Türkiye Futbol Direktörlüğü demek, spor direktörlüğü demek, Türkiye'deki tüm futbol milli takımlarının ve futbol takımlarının direktörlüğünü yapmak demek.
Tabii ki.
Yönlendirmesini, yönetimini yapması demek. Tüm milli takımların ona bağlı olması demek. Tüm sporun tek kişinin hakimiyeti, takip kontrolü altında bulundurulması demek. Spor ve futbol direktörlüğü görevi vardı bildiğimiz üzere daha evvel Galatasaray'a gelmeden evvel milli takımlar teknik direktörüyken, hatta benim bir antrenörlük belgemde ve bir tane de bir veya iki tanesinde de zorunlu gelişim, futbol zorunlu gelişim seminerinde imzası var.
Evet. Ne kadar güzel.
Teknik direktör, milli takımlar teknik direktörü, futbol direktörü diye.
Tabii şimdi Türkiye'de biraz futbol fanatikliği üzerine kurulduğundan bazı kimseler sevmeyebilir Fatih Hoca'yı.
Evet, evet.
Sen de ben de sevmeyebiliriz. Ben tabii sevmiyorum demiyorum, bakın misal söylüyorum.
Hı hı.
Ama kim olursa olsun dışarıdan bir teklifin gelmesi, hele hele böyle bir çok güven, sadece başında duruyor.
Gurur verici, onurlandırıcı bir durum.
Evet, gurur verici. Ben kendisini bunu tebrik ediyorum. Galatasaray'ı da tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Evet. Evet.
İnşallah hakkında ve Bosna Hersek futbol milli takımı hakkında ve Galatasaray hakkında hayırlı olsun diyorum. Çünkü üçünü ilgilendiriyor.
Hocam yeri gelmişken Bosna Hersek'te biz çok fazla uyuşmuyoruz galiba değil mi?
Evet. Bosna Hersek aslında şöyle, yani baktığımız zaman şimdi ben böyle şeylere çok kızıyorum.
Küçük bir takım.
Bakın 2,5-3 milyon nüfuslu ülkeyi 6 maç yapıyorsunuz. 2 kere yeniyorsunuz, 2 kere yeniliyorsunuz, 2 kere berabere kalıyorsunuz.
Evet. <laughs> Yani
Niye? Bak bilançomuz niye yıllarca hep kötü gitti milli takım bilançosu? Şimdi mesela 222 galibiyet, 224 yenilgi var. Eksi 2 galibiyet mağlubiyet sayılarında eksi 2 bilanço. Bilanço ben hatırlıyorum ortaokul lise yıllarındayken eksi 75, eksi 77 idi galibiyet mağlubiyet sayılarında ve yenilen gollerde de 270-290'dı.
çok düşüktü, evet tabii. Hocam
Şimdi 62'ye düştü yenilen gol eksi.
özür diliyorum, sözünü keseceğim.
Estağfurullah.
Eskiden o zamanlar söylediğin zamanlarda 2-0 falan yenildiğimizde vay helal olsun be.
Tabii tabii.
Yenildik ama ezilmedik diyorduk. Yani 2-0, 2-0 falan bizim için çok böyle şey gibi, yenmişiz gibi geliyor değil mi?
Yenilmedik. Evet. Tabii tabii. Daha evvel de söyledim ya, gazeteler manşet atıyordu. Oynatmadık, oynadık, ezilmedik, ezdik ama maalesef 0-8 sahanda 8-0 yeniliyorsun İngilizlere, övünüyorsun.
Yani evet.
Yani bizim 8-0 biliyorsunuz en farklı hezimet mağlubiyetimiz A Milli Futbol Takımı'nın ilk kere İngilizlere var, İngiltere'ye. İngilizlerle 11 maç yaptık. 2 beraberlik, 9 yenilgi var. 32 gol yedik, sadece bir gol attık adamlara. Hiç galibiyetimiz yok şu anda. Onu da bildiğiniz üzere hazırlık maçı yapmıştık. Fatih Terim Hoca zamanındaydı gene yakın dönemde 2-1 yenilmiştik. Bir golü o zaman attık.
Bir golümüz orada. Ama yine yenemedik yalnız. Yani bir gol.
Evet, yine yenemedik. İki tane de beraberliğimiz var, 0-0.
Hocam yani şunu söylemek istiyorum aslında. 3 milyon nüfusu bir yerin takımı çok da fena bir takım değil.
Evet.
Bize hemen hemen başa baş giden bir takım ve Fatih Terim Hoca'ya sadece gel başında maçta başında dur diyorsa bu gerçekten gurur verici bir olay.
Evet, evet, evet. Hı hı. Evet, güzel.
Seveni var, sevmeyeni var hiç önemli değil. Takımımızı takımımızı hiç önemli değil ama bizim ülkemizin insanı, ülkemizin bir hocası böyle bir teklifin yapılması bana göre gurur verici bir, evet.
Evet, evet. Daha evvel de Fatih Terim Hoca'ya Yunanistan'ın Panathinaikos, AEK, Olympiakos takımlarından teklif gelmişti. Hayır, ben Galatasaray'ı çalıştıracağım, gönlüm Galatasaray'dan yana dedi. Gitmedi o zaman.
Galatasaray'da emekli olacak galiba hocam. Galatasaray herhalde başına mı geçer artık? Büyük ihtimal ileriki dönemde Galatasaray'ın herhalde başına geçecektir diye düşünüyorum.
Şimdi Fatih Terim Hoca'ya Galatasaray camiasından bazıları çok kızar, sevmez. Şöyle ki, sevmemesi ve kızmasının sebebi şu.
Maalesef evet.
Galatasaray 68-69'da Toma Kaleperovic ile şampiyon oldu. 70'te Metin Oktay futbolu bırakmıştı. 30 puanla 10. bitirmişti ligi Galatasaray. Bugünkü Türkiye Futbol 1. Liglerinin tarihinden bahsediyorum. 71, 72, 73'te Brian Birch gelmişti, İngiliz. O da 3 yıl şampiyon yaptı. Daha sonra bildiğimiz üzere işte Fenerbahçe şampiyon oldu. 2 yıl Trabzon, sonra 2 kere Fener, 3 kere Trabzon. Arada gene 2 kere Fener aldı. Trabzon oldu, Beşiktaş oldu. Öyle gitti, ondan sonra günümüze kadar geldi. Lafı nereye getireceğim? Yani o dönemde 6 yılda 5 şampiyonluk alan Galatasaray'a geldi Fatih Terim. Adana Demirspor'dan transfer oldu. 4 yıl orada bir mazisi geçmişi vardı. Galatasaray'da 74 ile 87 arasında oynadı. 86 son sezonu futbolu bıraktı. 13 sezon oynadı. 13 sezon Galatasaray şampiyon olamadı. O yüzden bazı kişiler çok kızıyor. Ne yapsın adam? Onun zamanında ama Türkiye Kupası alındı. Spor Yazarları Kupası alındı. Türkiye Süper Kupası alındı. Yani Cumhurbaşkanlığı Kupası'ydı o zaman adı. Hatta özel düzenlenen kupalar oldu. Polis Vakfı Güçlendirme Kupası, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Kupası, Silahlı Kuvvetler Barış Kupası, Kara Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakıf Kupası. Bunları falan hep Galatasaray aldı.
Hocam hiç kimsenin Hele Galatasaray'la Fatih Terim'e kızma gibi bir lüks yok.
O dönemde yok. Evet.
Şimdi sen
Olabilir. Bilerek mi yapıyor yani adam?
Avrupa'da şampiyon oluyorsan bir teknik adamla senin daha hiçbir şey konuşmaman gerekiyor.
Değil mi? Evet.
Türkiye'de hangi takıma nasip olmuş böyle bir şampiyonluk?
Evet, evet. Ama bakın 22 şampiyonluğun da 8'ini hoca olarak o kazandırdı.
Keşke. Evet. Yani daha ne yapması gerekiyor?
Üçte birinden fazlası. Yani hesap ettiğin zaman değil mi?
Şunu istiyor hocam. Bizim sadece bakın Galatasaray'la değil. Fenerbahçe'lisi olsun, Galatasaraylısı olsun, Beşiktaşlı, Trabzon'u her sene şampiyon olalım. Her sene en büyük. Yok kardeşim, böyle bir dünya yok.
Evet, evet, evet.
Böyle bir maç da yok. Böyle bir spor da yok. O zaman zaten bir zevki de olmaz. Gerçekten zevki olmaz.
Evet.
Biraz mücadele. Mesela geçen hafta sefer ne dedik biz? İnşallah bu sene Alanyaspor, ben Fenerbahçe olarak, siz Galatasaray olarak ne dedik?
Hı hı. Evet, Alanyaspor olsun tabii.
Alanyaspor olsun.
Çok sevinirim.
Çok olsun ki 4 büyük olacakmış, 5 olsun. 5 olunca 6 olsun.
Evet.
Yani öyle olsun.
İngiliz liglerinde öyle mesela 16-17 takım şampiyon olmuş.
Ne kadar güzel.
İspanya'da hani o kadar La Liga'da o kadar fazla değil de Alman liginde de gene fazla. İtalyan liginde de fazla. İspanya'da pek fazla değil. 6-7'yi geçmiyor. Bizim liglerimiz gibi de İngiliz liglerinde 17-18 takım şampiyonu olmuş.
Hocam Trabzonspor şampiyon olana kadar Türkiye'de 3 tane ast oyuncumuz vardı.
Hı.
Yani bizim bir film çeviriyoruz düşünün.
Evet.
3 tane başrol oyuncumuz vardı.
Hı.
Diğerleri hep şeydi.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş.
Evet, diğerleri hep şeydi hocam.
Evet, evet.
İşte yardımcı oyuncuydu. Ama her sene o baş oyuncular devam edecek. Böyle bir zevk yok. O zaman olmaz.
Yalnız şunu söyleyeyim ben hocam bakın mesela şu futbolun güzelliklerine giriyor bence. Mesela İstanbul Pazar Ligi, Cuma Ligi, İstanbul Amatör Ligleri, İstanbul Profesyonel Ligleri oynanırken İstanbul Cuma Ligi adı altında oynanan İstanbul Liglerinde işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş yer alırken Altınordu da çağrılıyor. İki şampiyonluk alıyor mesela Altınordu'nun üç büyükler dışında bir takım.
Kaç yıl hocam? Kaç yıl?
<clears throat> 1920-24 yılları civarında.
Ama tescil edilmemiş değil mi hocam? Bunu tescilsiz yani.
Yok, bunlar tescil edilmiş. Hatta Fenerbahçe bu konuda çok bastırdı. Dedi ki efendim dedi bizim şampiyonluğumuz 28, niye bunlar sayılmıyor? UEFA'ya Futbol Federasyonu'na başvurdu. Futbol Federasyonu tamam dedi, UEFA'ya yazalım dedi. UEFA kabul etmedi. UEFA'dan sonra FIFA'ya başvurdular. Uluslararası Futbol Organizasyonu'nun en büyük şeyi biliyorsunuz kuruluşu.
Evet.
O da kabul etmedi. Gerekçe şu. Efendim oynanan bu maç statüleri ligler bölgesel lig statüsüne giriyor. İstanbul Amatör Ligi, İstanbul Profesyonel Ligi, İstanbul Cuma Ligi, İstanbul Futbol Ligi, İstanbul Pazar Ligi adı altında. Mesela bugünkü milli liglere uygun olarak Milli Küme, Maarif Vekaleti, Milli Eğitim Kupası diye düzenlenmiş. Ligin adı o zaman öyleymiş. O sayılsın dendi bu sefer. Bir daha yazdı Fenerbahçe, o da sayılmadı. Mesela orada Fenerbahçe'nin 6 şampiyonluğu var. Beşiktaş'ın 3, Galatasaray'ın 1. Galatasaray da onu 1939 yılında Ankara Demirspor'dan averajla almış.
Şimdi onlar sayılmış olsa 6 tane demek ki o zaman Fenerbahçe'nin daha fazla Fenerbahçe hemen hepsinden daha fazla bir şampiyonluk yaşamış olacak ama tabii FIFA'nın bir kuralı var.
Evet. Evet. Şimdi Galatasaray'da bu sefer şöyle dedi Galatasaray camiası.
Kural
O sayılıyorsa o zaman İstanbul Profesyonel Ligi de sayılsın, İstanbul Ligi de sayılsın, diğer ligler de sayılsın. Benim de orada fazla şampiyonluğum var dedi. Mesela bir de Türkiye Futbol Şampiyonluğu'nda Fenerbahçe'nin 3 şampiyonluğu var. Beşiktaş'ın 2, Galatasaray'ın 1. Hatta bazı yayınlar, bazı literatürler Galatasaray'ın 0 diye yazıyor. Şampiyon olmadığını yazıyor bazı yayınlar. Ama 1952'de olmuş Galatasaray. Son oynandığı dönemde olmuş. Türkiye Futbol Birinciliği, Türkiye Futbol Şampiyonluğu'nda almış bir şampiyonluk. Fenerbahçe buradan bastırıyor. Türkiye Futbol Şampiyonluğu, yani Türkiye Futbol Birinciliği ile efendim Milli Küme, yani Milli Lig Maarif Vekaleti, Milli Eğitim Kupası da sayılsın. O da çünkü bugünkü günümüz liglerinin geçmişi. Bu sefer de Galatasaray diyor ki o zaman diyor bu ligin başlamasından hemen 9 sene geriye yürüyelim diyor o zaman. Galatasaray'ın da diyor o zaman İstanbul Profesyonel Ligi var diyor. Bu sefer Fenerbahçe diyor ki o diyor ama sadece İstanbul'da oynandı. Tamam da diyor.
Ama şimdi buradan aslında Fenerbahçe haklı bence.
Ya ama haklı da işte <clears throat> FIFA saymıyor. Diyor ki senin iddia ettiğin lig de diyor öyle şey diyor, hani bölgesel lig statüsüne giriyor diyor.
Ama aslında hocam isim değişikse normalde birisi bölgede birisi normalde Türkiye aslında sayılması gerekiyor ama tabii FIFA'nın kural var.
Hı-hı. Evet.
Bu kuralı değiştiremezsin. Bunun üzerinde boşa durmanın alemi yok.
Evet, evet.
Zaten biliyorsunuz Avrupalılarda bir şey ya vardır ya yoktur. Ya siyahtır ya beyazdır.
Evet.
İkinci bir renk yok. O yüzden de fazla üzerinde durmanın da uğraşmanın da alemi yok. Sayılmıyorsa sayılmıyor.
Ya ben şunlara bozuluyorum hocam bakın. <clears throat> Şimdi çok fanatik, holigan, basın, medya. Şimdi tutuyor adam Fener.
Evet.
Ben bunu Trabzonlu, Galatasaraylı ben suçlamak babından söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Mesela bakın Beşiktaş'ın İstanbul liglerinde şampiyonluğu 16. Adamların şampiyonluğunu bazı yer 12 yazıyor, bazı yer 13 yazıyor, bazısı 14 yazıyor, bazısı 15 yazıyor. Bakın kesin ve net kural. Gerçeği ve doğruyu açıklıyorum burada sizin televizyon kanalınızda. Hep arkadaşlarıma da ben söylerim. Fenerbahçe'nin bugünkü ligler